Arkadaşlar merhaba. Aracımız Xsara dizel. Bu videonun konusu araba e, arızaya geçtiğinde bilgisayara nasıl bağlanıp hata nasıl görülür bunu görmek. Ben şimdi aracıma kasıtlı olarak arıza verdirttirdim. Şu an arabada marşa bassam dahi deniyorum şu anda. Kontağı kapatıyorum, açıyorum. Çalışmayacak araba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece marş basacak, çalışmayacak. Ben bunu kasıtlı verdirdim. Ee, şimdi göreceğiz bakalım bilgisayara bağladığında ne yapmışım. Şimdi öncelikle kontağı bir kademe açıyoruz arkadaşlar. Şu sol tarafta bir kapak var. Sigorta kutusu kapağıdır. Bunu böyle alttan tutup çekiyoruz. Yalnız bu kapak e, tek yön takılır arkadaşlar. Kimileri bunu bu şekilde takıyorlar. Çok komik bir durum. Bir vida atıyorlar vesaire. Hayır arkadaşlar, bu bu şekilde takılır. Şimdi bunu düzgün bir şekilde e, çıkardık. Bilgisayarımı ben zaten hazırlamıştım. Bir tane de bende Universal Delphi cihazı var. Bu videoda Delphi ile nasıl bağlandığını göstereceğim. Bende Lexia'da var. Başka bir videoda da Lexia'yı gösteririm arkadaşlar. Bu şekilde Delphi'nin O B D soketini <clears throat> buraya takıyorsunuz. Kontak açık. Programdan arabanın modeline göre <clears throat> pardon, arabanın modeline göre Citroen markası, e, modeli, model yılı, e, şu şekilde benimki dizel ve sekiz H Z motor. Bu sekiz H Z motor kodu arkadaşlar. Bunu şeyden bakabilirsiniz. Ruhsatta yazıyor. Bilmiyorsanız tabii. E, bunun beynini seçiyorum. Şurada sağ alt köşede üzerine geldiğinizde O B D yazan butona basıyorum arkadaşlar. Evet. Şu anda diyor ki e, kontağı açın, motoru çalıştırın vesaire vesaire. Siz arkadaşlar onları yapmayın. Kontak açık kalsın, motoru çalıştırmayın. Tamam diyorum. Şu anda bir bağlantı kurmaya çalışıyor arabanın beyniyle. Evet, şu an bağlantı kurdu arkadaşlar. Sol üst köşeden arıza kodlarını okuyunuz butonu var. Ona basıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi e, arızalar çıktı. Şimdi birinci arızamız egzoz devri daim fazla akış tespit edildi. Arkadaşlar bu E G R iptal olduğu için veriyor. İkinci arızamız kızdırma buji rölesi arızalıymış. Kışın lazım. Şu anda değiştirmenin lüzumu yok. İşte benim verdirdiğim hatada P çift sıfır sıfır bir. Yakıt hacmi regülatörü kontrol devresi açık. Evet arkadaşlar. Şu anda bu araba bu yüzden çalışmıyor. Hemen gidip şuradan sil diyoruz. Şu anda hala aynı arızayı veriyor. Çünkü ben onun soketini çıkardım arkadaşlar. Size de göstereyim.
Şurada e, mazot pompa kaptürünün olduğu e, soketi çıkardım. Takayım yerine tekrardan. Şu anda yerine taktım arkadaşlar. Ses değişti zaten, bir vınlama sesi geldi arabaya. Olur da yolda e, bir şekilde çıkarsa ve bu arızayı alıyorsanız problemi siz odur. Bu farklı bir arıza da olabilirdi. Ben sadece size göstermek adına bu arızayı kendim oluşturdum. Şu anda arıza kodu yok. Hemen kontağı kapatıyoruz. Tekrar çalıştıralım. Evet. Arkadaşlar şu anda arabamız çalıştı. Ve biz bunu Delphi cihazını bilgisayara bağlayarak silmiş olduk. Sanayiye götürürseniz ustanın yapacağı işlem bu arkadaşlar. Hani diyoruz ya bazı e, yorumlarda arabayı bilgisayara bağlattırın. Arkadaşlar bu arabalar akıllı. Yani usta e, kafadan atıp da şurası bozuktur, orası değişmesi gerekiyordur, burası temizlenmelidir gibi demesinden ziyade bilgisayara bağlatıp arıza kodunu görüp ona göre müdahale etmesi gerekiyor. Yani görüyoruz yorumlarda, diyoruz ki bilgisayara bağlattırın arabayı. Bir arıza kodlarını görelim diyoruz. Ya ustaya götürdüm. Motor yapılacak. Böyle bir tabir yok arkadaşlar. Bu e, arabalar akıllı. Kimse müneccim değil. Şurada gördüğünüz, solda gördüğünüz motor ışığı, şu sol taraftaki aşağıda sarı yanan. Bu yandığı zaman arabanın e, beyni bir hata üretmiştir ve arabanın çalışmasına engeldir. Ve bunu görmek için mutlaka ve mutlaka bilgisayara bağlanması gerekiyor. Benzinli modellerde de çok garip, e, arabada L P G varsa o ışık yanar diye başından savuyorlar. Yanmaz arkadaşlar o ışık. Düzgün bir A F R ayarı yapılırsa, gazcı düzgün ayarlarsa yanmaz. Yanmayan iki yanmıyor ama yanan iki de diyorlar ki o ışık yanar, devam et. Yok arkadaşlar öyle bir şey. O ışık yanıyorsa işler yolunda değildir demektir. Tabi bu dediklerim Xsara için geçerli. E, farklı marka modellerde değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Bazı arabaların yol bilgisayarlarında direkt arıza yazıyor. Fakat benimkinde yol bilgisayarını ben çıkardım double tape taktığım için. E, ondan ötürü bilgisayara bağlamam gerekiyor. Bu cihaz benim kendi cihazım. Bende Lexia'da var, Delphi'de var. Kendim aldım, edindim, kullanıyorum. Yani şu işlem için sanayiye gitseniz yani otuz lira, kırk lira, elli lira usta ne koparsa alır. Bilginiz olsun. Ee, yani imkanınız varsa böyle bir cihaz alın, kullanın. Güzel bir cihaz. Yani beni çok e, dertten kurtardı aldığımda. Buna dikkat edin. Ee, şimdi bir daha göstereyim isterseniz. O B D bağlantı soketi burası. Kapağı nasıl takıldığını da göstereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ters takıyor bunu. Şöyle bastırdığınızda tık yerine geçer. Mis gibi oldu. Bu şekilde de e, yazılımı göstereyim tekrardan.
Tabii şu anda ben e, cihazı çıkardığım için yazılım biraz yavaş oldu. Şu anda arabaya bağlı değil arkadaşlar makine. Evet, şu an zaten yanıt vermiyor Ege işte. Çünkü arabayı e, arabaya bağlanmaya çalışıyor şu an. Evet. Ve bağlanamadı. E, şimdi bu listeden Citroen'i seçiyoruz. Buradan X bir ya da Xsara iki ya da Picasso, hangisi sizin için uygunsa, arabanız hangisi ise, hangi yıl aralığındaysa onu seçiyorsunuz. Daha sonra sağ tarafta model yılı iki bin üç, iki bin dört, iki bin iki vesaire. Şurada sistem tipinde de dizel, benzinli, fren, gösterge vesaire görüyorsunuz. Hatta şu an geçen airbaglerin soketleriyle ilgili sıkıntı yaşamıştım. Onun arızasına da bakalım isterseniz. Hazır arabaya taktım yine şu anda. Hangi airbag'de sorun yaşamışız beraber görelim. Buradan tutucuları seçiyorum. İngilizce ise bu airbag yazıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ben Türkçe kullanıyorum. Seçtikten sonra bağlan diyelim. Tamam diyelim. Benim direksiyon airbag'imin soketi yerine tam oturmadığı için temas problemi yaratıyormuş. Geçen tespit etmiştim. Şu anda arıza kodu yok. Demek ki e, ben onu silmişim arkadaşlar, açıkçası hatırlayamamışım. Çünkü bilgisayara bağlayıp bir işlem yapmıştım. Başka burada bakabileceğimiz neler var bakalım. Şimdi benim arabamda e, iklim dediği klima. Benim arabamın kliması analog. O yüzden buna bağlanamayız. Şanzıman otomatik değil, bağlanamayız. Çok işlevli B S I. Evet, B S I'ye bağlanabilirim. Bakalım. Arıza kodları. Evet. Arıza vermiş. Demiş ki verici sinyali yanlış sinyal. Şu çok işlevli ekran kontrolü dediğimiz arkadaşlar benim e, yol bilgisayarı ya da bilgi ekranım yok. Çıkık, iletişim kuramadığı için hata veriyor. E, bunları aralıklı dediği verici iletişim sinyali yanlış aralıklı. Arkadaşlar geçen ben soketleri çıkarıp taktım. E, onun logu tutmuş. Zaten aralıklı yazıyorsa bilin ki daha önce olmuştur ya da arar oluyordur. Sürekli devam eden bir arıza değildir. <clears throat> Mevcut yazıyorsa şu anda güncel olarak o devam ediyordur arkadaşlar. Silelim. Zaten aralıklı gidecektir büyük ihtimal. Mevcut olan da gelir daha sonra çalıştırdığımda. Bunu da çıkalım. Evet. Aslında buraya gelmişken bir de e, havalar sıcak, bir motor fan testi yapalım arkadaşlar. Yapabiliyoruz. Bu özelliği destekliyor cihaz.
Motor beynine gene bağlanalım. Şurada e, bileşen etkinleştirme mi yazıyordu bakayım. Evet, bileşen etkinleştirme. Burada soğutma fanı devri yüksek. Şu an yüksek devirde çevirmesini sağlayacağım. Evet. Arkadaşlar ben sesi duyuyorum. Şu an fan dönüyor. Bayağı dönüyor hatta. Bakın. Bilmiyorum, ses duyuldu mu oradan? Stop ediyorum. Soğutma fanı devri düşük diyor. Onu da deneyelim. Düşük devir. Arkadaşlar düşük olduğu için duyamıyorum. Yanına gidip bakacağım. Ha evet, çalışıyor. Eğer bunlar çalışmasaydı onu da göstereyim. Burada e, iki tane fan rezistansı var. Biri beyaz, biri kahverengi. Bazı arabalarda biri siyah, biri beyaz olabiliyor. E, bunlar önemli. Aynı renk olmaması lazım. Sebebi de şu. Biri düşük devir direnci farklıdır. Biri yüksek devir direnci farklıdır. Şu şekilde e, bir tüyo daha vereyim. Soketi gördüğünüz gibi siyah. Eğer orijinal soketi ise buraya takılacak olan siyah olmalı. Ya da kahverengi. Kahverengi de iş görür burada. Alttakine bakarsanız soketi beyaz ya da gridir. Buraya takılacak olan rezistans da beyaz ya da gri olmalı arkadaşlar. Soket rengiyle aynı olmalı. Bunlar ters bağlanırsa direnç değerlerinden dolayı bir süre sonra soketlerin dipleri ya da rezistansın kendisi bozulur ve fanınız çalışmaz, hararete kalkar arabanız. Buna dikkat edin arkadaşlar. Alırken de hepsi aynı deyip veriyorlar ama hepsi aynı değil. Direnç değerleri çok farklı. Bunu da bilgisini vermiş olduk. Tekrardan içeri geçelim. Burada e, farklı kontroller de var. Mesela E G R valfi bende iptal. E, yakıt basınç kontrol valfi. Bu da önemli bir şeydir. Dur bakalım, testtir. Evet, ben şu an tik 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 ses duyuyorum. Yakıt basınç kontrol valfi. Bu az önce fişini çekmiş olduğum valf arkadaşlar. E, bu yakıt basıncını, pompadan çıkan yakıt basıncını ayarlayan bir valftir. Çok hayati bir öneme sahiptir. Eğer bozulursa yolda kalırsınız direkt. Arabanız çalışmaz. Arkadaşlar benlik bu kadar. Bu videoda dediğim gibi Xsara dizel arabamı Delphi arıza tespit cihazıyla bağladım, gösterdim. Hatta birkaç örnek uygulama da yaptık. Ee, bu, bunun maliyeti şu an internette beş yüz altı yüz lira civarında. Universal bir cihaz. Çoğu arabaya bağlanır. Çok derin işler yapamazsınız ama e, hayati işleri, yani arıza gör, oku, sil vesaire işleri yapabilir. Her arabanın her tarafına da bağlanmayabilir arkadaşlar. Mesela geçen bir arkadaşımın Alfa Romeo'su vardı.
E, arabanın beynine bağlanıyorduk ama airbag beynine bağlanamadık bir türlü. Hata veriyordu. Mecburen gittik. E, başka bir ustada rica ettik, bağlandık. Yani bu cihazı aldım. Her arabanın her yerine bağlanacağım diye bir kural yok. Onu baştan söyleyeyim. Ben bunu aldım. E, temel şeylerde işimi çok rahat görüyor. E, internette N on birde bulabilirsiniz. Delphi marka. Yazılımı beraberinde geliyor zaten. Bendeki yazılım versiyonu iki bin on altıya kadar olan araçları kapsıyor. Yani o kadar yeni arabası olan zaten gider servise <laughs> bağlattırır. Bir de bende Lexia cihaz var. Bu P S A grubunun orijinal cihazı. Bir ara onunla da ilgili bir video çekeceğim. Ee, şu an bununla idare edelim, öyle söyleyeyim. Bu arada dediğim gibi e, az önce de bahsettim. Bazı arkadaşlarımız arabam arıza verdi, arıza lambam yandı, nedendir diye e, yorumlar atıyor. Yani konu açıyor vesaire. Arkadaşlar bu <laughs> araba dediğim gibi akıllı. O lamba yanıyorsa bir kod üretmiştir ve tehlikeli bir şeydir. Yani motor için tehlikelidir. Mutlaka bunu bilgisayara bağlattırın. Kulaktan dolma şeylerle bir işlem yapmayın. Yani bu arabalar full elektronik kontrollü. Bir yerinde bir problem olduğu zaman e, usta da bilgisayara bağlayıp bakması lazım. Ha, bilgisayarda mekanik arızaların bazıları gözükmeyebilir. Atıyorum ön takım bozulmuştur, ses geliyordur. Ya da ne bileyim e, arka torsiyon bozulmuştur. Bunlar e, bilgisayarda gözükmez. Ama motor aksamı, elektronik aksamı bilgisayarda gözükür kod olarak. Bir de şöyle bir durum var. Mesela bazı kodlar vardır. Verdiğinde e, farklı bir arızayı tetikleyebilir. Buna da dikkat etmeniz lazım. Mesela az önce kızdırma buji rölesi hatası veriyordu. Halbuki kızdırma bujisi sağlam benim. Pardon, e, rölem sağlam benim. Yeni takmıştım. Bir süre vermedi vermedi. Şu an tekrardan verdi. Bakıyorum e, yani çok soğuklarda çalışıyor. Ama başka bir yerde başka bir şey tetikliyor büyük ihtimal onu. Onda beyinden bir kablo geliyor ona. Sinyal kablosu. Belki de o temas etmiyor. Bilmiyorum tam. Yani şu an benim anlatacaklarım bu kadar. Yani imkanınız varsa, çevrenizde Delphi'si olan varsa arabayı bu şekilde bağlayıp arıza kodlarını görebilirsiniz. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Bu tarz videoların devamını getireceğiz. Ee, yani Xsara üzerine özellikle çekeceğim. Çünkü kendi arabam olduğu için. Yani kronik, tipik, tekrarlayan, sorun yaşadığımız e, problemli arızaları çekmeye çalışacağım. Bu konuda sizden de destek bekliyorum arkadaşlar. Ee, şu an için bu kadar. İyi günler diliyorum.